Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Yeni gelişen haberler var. Bunları sizinle paylaşmam gerekiyor. ABD tarafından tüfe verileri geldi. Enflasyon verileri önümüze geldi. Beklenen %8.1'di. Fakat açıklanan ve kayda geçen %8.3 oldu. Yani enflasyon hala bastırılmış değil arkadaşlar. Hala enflasyon verileri yüksek geliyor. Bu bağlamda da piyasalar bunu bu şekilde algıladı. Algıladığı için de enflasyonun ABD tarafından enflasyonun hala bastırılmamış olduğu gerçeği de önümüze gelince piyasalar bunu şu şekilde algılıyor. Artık 21 Eylül'de Fed 75 baz puanı köküne kadar artık basacak. Riskli varlıklar, emtialar dahil baskılanmaya devam edecek gözüküyor arkadaşlar. Ayrıca dediğimiz gibi 21-22 Eylül'e kadar olan süreç çok ilginç geçecek arkadaşlar. O yüzden bunu bilelim. Şimdi merge olayı var. Ethereum merge güncellemesi, birleşmesi olayı var. Buna yönelik haberler de var. Yüklü miktarda Ethereum'ların, balinaların aldığı Ethereum'lar Binance ve bazı borsalara bekletiliyor. Merge öncesi bir satış gelebilir mi diye piyasalar bunu da konuşuyor. Nedeni ise şu: merge eğer başarısız olursa arkadaşlar burada bir satış gerçekleştirilebilir diye konuşuluyor ve ayrıca da Ethereum alternatifleri, coinlere de geçişlerin olduğu gözlemleniyor bu nedenle. Bunu da bilelim, piyasalardaki son iki net haber bunlar arkadaşlar. Ayrıca Bitcoin ne olacak abi? Bitcoin ne olacak? Yani sadece onunla kalmayacağız aslında, altın, gümüş bile yükselmeyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Altının, gümüşün, emtiaların bile bu ya bazı fenomenler bas bas bağırıyor. Emtialardan gümüşüydü, altınıydı, cart curt fırlayacak vesaire. Yok abi yok. Neden yok? Neden yok? Çünkü ABD doları köküne kadar güçlendiriyor. Arzını düşürüyor, yakıyor, faiz arttırarak azaltıyor. Hal böyle olunca riskli varlıklar baskılanıyor, altın baskılanıyor, gümüş baskılanıyor. Tamam, bunlar bir alım fırsatı olacaktır ileriye dönük. Fakat insanlar enflasyondan korunmak için altında da, gümüşte de, diğerinde de hiçbir şekilde eline geçen bir şey yok. Üzücü tarafı bu. Ama toplama tarafında ise işte alttan toplayan vesaire deniliyorsa bu mantıklıdır. Elbette burada iyi. Ama bizim, bakın şunu demek istiyorum. Yani hayal satanlar gerçekten bir sürü insan YouTube'da da orada da burada da hayal satıyor. Atacak, atacak, atacak. Hayır arkadaşım, hayır. Ne zaman biliyor musun? Buna da geleceğiz. Çünkü doların güçlendiği dünyada, Fed'in faiz artırdığı dünyada, bunların baskılanması muhtemel olduğu bir dünyada bunlar daha ATH'lerini, trendlerini yukarı yönlü başlatmayacaklar. Ne zaman ki ABD faizleri düşürmeye başlar, yumuşak inişe geçer. Bizim de yüzümüz işte o zaman gülecek arkadaşlar. Biz de zaten sabırla o noktayı beklemekteyiz. Yeni şunu da belirteyim. Bitcoin'de 23.000 dolarlara kadar Gelmiştik fakat enflasyon verileriyle birlikte 20 şu an baktığımda 20 bin dolarlara kadar geriledik arkadaşlar. Bir yukarı yönlü longları patlatma operasyonu olabilir. Arkasından da 16 bin dolarlar konuşuluyor olabilir. Bunlar beni ilgilendirmiyor. Ben uzun vade yatırımcısıyım. Elimdeki herhangi bir şeye dokunuyor değilim. Fakat 16 bin, 12 bin dolarlar gelirse ki buralardan alım yapılabilir. Ve ayrıca şu ek bilgi de vermek isterim. Dünya krizlerini inceledim. Yani geçmişten günümüze kadar birçok ekonomik kriz olmuş arkadaşlar. Buradaki verilere baktığımda dolar endeksinin rekor seviyesi hep 120 seviyesi olmuş. Ya hepsinde geçmişteki tüm ekonomik krizlerde en son zirve 120 seviyesi olmuş. Şimdi yeni bir ekonomik krizdeyiz. Bu zirvenin 120 dolar endeksinin yine 120 olacağını düşünüyorum ben. 120 seviyesinden sonra da gevşemenin de 120 seviyesinden sonra olacağını düşünmekteyim. Yani bir Google'a dolar endeksi yazın arkadaşlar, karşınızda dolar endeksinin kaç olacağı çıkacaktır. Dolar endeksi yükseldikçe, yükselmeye devam ettikçe ne altında, ne gümüşte, ne kriptolarda, ne riskli varlıklarda bir yükselişten söz edemiyoruz. Ama dediğim gibi ABD'de de her şeyin bir sonu olduğu gibi ABD'de ekonomik zorluğa ve bunalıma girdiğinde, işsizlik bunalımına girdiğinde seçimler yaklaşıyor. Akabinde arkadaşlar ekonomik durgunluğa girdiğinde ne olacak? Yavaştan yavaştan bu gücü çekecek ve gevşemeye gidecek. O zaman da bizim topladıklarımız vesaire neyse elimizdekiler, özellikle Bitcoin'de büyük zirveleri göreceğiz diye düşünmekteyim. Bunlar benim kendi düşüncelerim arkadaşlar. Şimdi şunu da belirtmek isterim. ABD tarafından şu olay da var arkadaşlar. Ne kadar çok enflasyonu körüklüyorsa, bilerek de körüklüyor. Yani bilerek de biraz da resesyona sokmak istiyor. Bunun nedeni de şu arkadaşlar. Resesyona soktuğunda şunu demek isteyecek. Dünyaya şunu haykırmak isteyecek. Bakın enflasyonu bastırıyorum. Neden? Resesyona girince arkadaşlar, zaten resesyona girince iş gücü dönmeyecek piyasada. Makineler çalışmayacak, elektrikler boşa harcanmayacak vesaire. Bunu bu mantıkla anlıyor. Petrol düşecek. Bu sefer de diyecek ki ha gördünüz mü, enflasyonu artık bastırmaya başladık. Aslında resesyondan dolayı biz bunu göreceğiz. Yakın gelecekte arkadaşlar. Görürsünüz. İşte daha sonrasında ise enflasyonu biz bastırmaya başladık. Tamam. Yavaştan yavaştan geçişe, yumuşak inişe geçecek arkadaşlar. Biz de bu noktada gerçekten Bitcoin olsun, riskli varlıklar olsun, o zaman bizim de yüzümüz gülecektir diye düşünmekteyim. Peki bu ne zaman olacak? Şimdi 2024 diyenler var, 2023 diyenler var. Bunun çok çok uzun süreçler olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Bank of America da bir açıklama yaptı. Krizin en fazla süreceği 1,5 yıldır. En uzun 2 diyor ama 1,5'da kanaat getirmiş. 1,5'un da yarısını gevşemeye gittiğini düşünün. Yani Bitcoin'de de güzel günlerin yakın olacağını, fakat uzun vadede güzel, yakın vadede de düşüşler görebiliriz arkadaşlar. Hepiniz çok seviyorsunuz. Görüşmek üzere. Lütfen kendinize iyi bakın.